Merhaba arkadaşlar, şimdi sizler için yine bir video çekeceğiz. Şimdi durmadan bu hafta çoğu bizi telefonla aradı. Çoğu da yani eğitim konusunda bize sorular geliyor. Şimdi eğitim konusunda 3 günlük, 5 günlük, 1 haftalık ya da 2 haftalık, yani zaman ayıramayız ya da öğrenemeyiz. Şimdi sadece bir şey belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bizim amaç sizin işinizi kolaylaştırmak. Yani eğitim kaç gün lazım? Eğitim 3 saat, 5 saat maksimum ve bitiyor. Onun kanıtını da takipte kalın. Yarın bir arkadaşımız Düzce'den gelecek, gün içinde gelecek ve gün içinde dönecek. Yani sabahtan gelmeyecek. İnşallah mani olmaz da, çünkü verdiği söze göre Düzce'den oradan buraya gelmesi, gitmesi ne kadar nasıl olacak? Yani gün içinde gelecek, sabahtan gelmeyecek. Şimdi anlatmak istediğim konu nedir? Eğitim ne lazım? Eğitim bizden sadece pile hesap makinesini nasıl kullanabiliriz? Çünkü görüyorum ki çoğu, biz bunları hepsini video olarak hem hesap makinesine ekledik hem sayfa ekledik. Ama arkadaşlar oradan bile ya izleyemiyorlar ya da anlamıyorlar. Gelip de ne öğrenebilirler? Bizim yanımıza gelen 7-8 kişi mi 10 kişi mi diyebilirim. Sadece 2 saat bizimle çay kahve içtiler, sohbet ettiler, makineye bir oturdular, gittiler ve artık gelmediler. Niye? Çünkü ihtiyaç yok. Yani bizim amacımız sizden illa da para alalım da biz size bir şeyler eğitelim de o değil. Sizin amacınız dikmek ne? Kanon pile, dikmek ne? Amerikan pile, dikmek ne? Papyon pile. Yani bizim dikilen pileler. Ve ne dedik? Tek noktayla bütün pileleri dikebilirsiniz. Şimdi size sadece bir şey anlatmak istiyorum. Bugün bu videoyu çekme amacım Beyza Hanım'la beraber. Beyza Hanım biliyorsunuz grafikçi, perde ustası değil. Aynı zamanda ben de perdeci, evet 32 senelik yazılımcı ama perde ustası değilim. Geçenlerde videoyu çektim, görmüşsünüzdür. Yani bir makine ne kadar basit kullanılması. Ha oturursam usta olurum ama oturmazsam sadece eğitmen olarak yine devam ederim hayatıma. Şimdi Beyza Hanım'la sizlere sadece hesap makinesinde ne yapılması gerekeni onu anlatacağım. Ve kendiniz göreceksiniz ki hiç makine bilgisi olmayan bile bitirdikten sonra ne yapacak? Nokta işaretlemeyi atacak. Nokta işaretlemeden sonra pensini atacak ve ondan sonrası zaten istediğiniz pileyi atın. Şimdi Beyza Hanım bir gösterebilir miyiz?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben dediğim gibi ben perde ustası olmadığım için hazır dikilmiş bir kumaşım elimde mevcut. Ben bu kumaşı ölçtüm. Vaktinizi almamak için. 2 metre 11 santim, yani hazır bitmiş perdemin eninin ebadı 2 metre 11 santim. Şimdi pile hesap makinesiyle bunu hesaplayıp Penslerini atmak için
Bizim buradaki sadece bir metreye ihtiyacımız var. Şimdi Beyza Hanım oradan bir metremizi alalım.
evet. Ben şunu alacağım zaten.
Cetveli alabiliriz.
Cetveli mi alalım?
Metreyi alabiliriz. Yani istediğimizi alabiliriz. O sıkıntı değil. Şimdi burada yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Onu baştan da söyledim. Burada biz açacağız. Hangi dikimi yapacağız? Bütün formüller zaten hesap makinesinde.
Pile hesap makinesinde hepsi mevcut.
Yatık pile, kanun pile, Amerikan pile ve dekorin kapsül S pile ve düz dikiş. Yani hepsi var. Şimdi biz mesela bunu diyoruz ki en zor olan herkesin duyduğumuz gibi Amerikan pile. Aslında aynı mantık. İster kanun pile, ister Amerikan, ister papyon, ister dolgu. Aynı mantık. Biz yine Amerikan pileye gireceğiz. Amerikan pilede biz ne dedik? Burada neyi hesaplayacağız? Kumaşı hesaplayacağız.
Bizim kumaşımız belli.
Evet.
Kumaşı hesaplayacağız.
Kumaşımız bizim kaç dedik? 211, doğru mu?
2 metre 11 santim, 211 santim.
Evet. Kaça bitirmek istiyoruz bunu? Şimdi normalde alışılan kısım 70 santim, 80 santim, 1'e 2, 1'e 2,5, 1'e 3. Öyle bir şey yok. Biz bunu diyoruz ki 85 santime bitirmek istiyoruz. Yani 2.11'i 85'e bitireceğiz. 85'i de yazdık ve pile boşluğunu. Pile boşluğu niye yazıyoruz? Bir daha tekrar ediyorum. Pile boşluğu çünkü kumaşın sertliğine göre. Bazısında 18, bazısında 20, bazısında 22. Ama 18'den aşağı düşmeyeceğiz. 15'e kadar gelebiliriz. O zaman 1'e 2 kumaş kullanmamız lazım.
Daha
Çünkü boşluk daha fazla olacak ki pileye gelsin. Ama yok. Normal dikeceksek o zaman biz diyoruz ki bunu bize 20 santim olarak alışılan olarak onu yazdık. 20 yazdık, pile boşluğu bize 21 verdi.
21 verdi.
O zaman 21 verince çok oldu. Biz bunu diyoruz ki biraz daha azaltalım. O zaman ne yapalım? Hemen bunu 18'e indiriyoruz. 18'e verdiğimizde 18 verdi eşit.
18 verdi.
Yani elimizde. Ne oldu? 7 pileye düştü.
7 pile.
O 7 pileye çıktı. O bir türlü 6 pileydi.
6.
Şimdi Beyza Hanım işaretlemelere geçecek.
İşaretlemeler yapacağız.
Şimdi hemen gösterelim. Biz ne dedik? İlk işaretlememiz bizim 19.6. Onu bir gösterelim.
19.6 0'a aldım.
Aldık.
Direkt buradan kumaşımın üzerine işaretleme yaptım. İlk işaretimi 19.6. İstersek buradan da yapıp devamında orana göre de işaretleyebiliriz.
Ondan sonra evet. Şimdi işi kolaylaştırmak için ütüde yaptığımız için hemen ütüye yapabiliriz ki artık metreyle gelmeyelim.
Tamam. Ütü yapalım.
Tek bir işaretleme. Şimdi bizim takip et.
Bu başlangıç bitişti.
Evet.
Diğeri neydi vallahi?
28.6.
28.6'da burası oldu.
Evet, attık. Bu başlangıç bitiş bize lazım olmayacak. Bu sadece sonunda bir daha lazım olacak.
Sonunda yine ölçmek için.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi 19.6'dan bir daha aldık. İkinci işaretim yani 28.62.
3.62.
Devam ediyoruz. İşaretim burada olduğu için başlangıç da burada. Tekrar 0 aldım. Aynı işaretten bir daha attım.
Evet.
Bunu zaten sonuna kadar nokta işaretlemelerimi atıp Daha sonra pensimi atmak için makineye de geçeceğiz. Ve şöyle bunu da attık.
Son kalan 19.6.
Son kalan yine 19.6.
Onu da isterseniz 6. Şimdi Ali Bey bir yaklaşabilir misin? Bizde normal kaldı. Şimdi bazı arkadaşlar da 2-3 santim diyorlar. Şimdi onu da söyleyeyim. 2-3 santim oynasa bile son bunu oradan 28.62 değil de buradan 19.62 olarak atıyoruz, bitiyor.
Şuraya kenara 62 olarak işaretlemenizi yaparsanız yine olur.
Ama şans yok. Yani hesap makinesine inanın ki kaçmaz. Milim bile kaçmaz.
Sadece ne olur? Cetvelle orada, burada tam milimler olmadığı için belki oradan kaçırma ihtimalleri olur.
Oradan kaçırma oluyor, metreler oynuyor.
Evet, metreler oynuyor.
Bizim başımıza geldi, makinede bir metremiz vardı. 125 santim. Ölçüyoruz kumaşı, çıkmıyor.
Ölçüyoruz, şans yok, çıkmıyor.
Ondan sonra bir baktık ki metrede 3,5 santim, 120 santimde oynama var.
Evet.
Yani çizgiler atılmış, yanlış çizgiler atılmış.
Bu da bir firmadan aldığımız metreydi yani parası.
Evet. Şimdi Beyza Hanım dediğimiz gibi yani işaretlemeyi attık. Şimdi ön tarafı hangi tarafı? Burası.
Evet.
Şimdi buradaki sadece pens kıracağımız yer burası, geleceğiz.
Evet, burası.
İlk demek ki 9 santimi son attığımız işaretin yanına atacağız.
Burada da işaretleyebiliriz.
9 santimi ve oraya geldiğimizde artık ölçmeye gerek yok. Niye? Çünkü pens aparatımız var. Şimdi buradan bir ölçelim istersen, 9 santimlik atalım. Yalnız dikkat edin çünkü o burada ustalara bile oldu. Yani 9 santim atılan 9 santimden kırdılar yanlış taraftan. Yani pensin noktamız bu. 9 santim orada.
Onu karıştırmamak lazım.
Onu karıştırmamak lazım.
Evet, 9 tam 9 mu?
Tam 9 santim, 18 santimlik verdik.
Tam 9. 9, tam 9. 9 santim de şurası oldu.
Evet, 9 santim. Yani bir alta aşağı attık ki karışmasın.
Biraz daha aşağı aldım karıştırmamak için.
Kırdıktan sonra şimdi sadece dikime geçeceğiz.
Şimdi
Şimdi makineye geçelim.
makineye geçebiliriz.
Hemen arkadaşımız onu da gösterelim. Işığı kapattık. Makinemiz açık. Hepinize tavsiye ediyorum ki full otomatik olsun. Niye? Kullanımı zor diyorlar. Aslında kullanımı çok kolay.
İşaretlediğim yer gördüğünüz gibi pens burası, pardon, pens atacağım yer burası, pile dikişi yapacağım yer burası. Sağ taraftan başlıyorum. Pens aparatımı da rahatlıkla kullanabilmem için daha sonrasında. Şimdi pens aparatımı da anlatacağım sizlere. Ben şimdi pensimi kırdım. İşaretlediğim yerden kırımımı yapıyorum. Dikeceğim yer, ilk işaretlediğim yer burası. Yani 9 santim. 9 santimi de makineme şimdi şöyle bir yerleştireceğim. Makineme yerleştirdim. Şimdi dikişimi de atmıyorum. İlk etapta bu pile pens aparatım. Pile pens aparatım neydi? Daha önce videolarda zaten birçok kez bahsedildi. Ben de ufacık bir bahsedeyim. 9 santim buraya işaretlediğim için şimdi pensimi de buraya göre Ayarladım. Bir daha kırdığımda hiçbir pensim 9 santim değil mi diye ölçüm yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Burada sıfırladım. Kırdığım yeri tekrardan pensimin içine sıfırladıktan sonra pilelerimi atmış olacağım. Gördüğünüz gibi ilk pilem bu şekilde. İkinci işaretim şurada. Kumaşımı düzeltiyorum. Bildiğiniz üzere ben terzi değilim. Sadece sunum amaçlı. Yine pens aparatıma sıfırlıyorum. Kaldırıyorum.
Artık ölçüye gerek kalmadı.
Ölçüye gerek kalmadan
9 santim siper aparatımız zaten sıkıştırdığımız için kayma da olmuyor.
olmuyor hiçbir şekilde.
Evet.
Çünkü buraya kumaşı sokuyorum.
Çünkü biz siperle, mıknatısla, çizgiyle, her şeyle denedik ama maalesef olmuyor.
Yani şu arada bir boşluk var.
İster istemez el dokunuyor, kaçıyor. Biraz hızlandı Beyza Hanım. Şimdi gaza da başladı basmaya.
Yok. Atacağım.
Yani burada dediğimiz gibi sizin tek bilmeniz gereken düzgün bir kenar dikmeyi, düzgün bir tarlatan dikmeyi, geri kalanı zaten pile hesap makinesi bitiriyor sizin için.
Bütün pileleri atabiliyorsunuz artık.
Bütün pileleri yani attık, mantığımızı bitirdik. Kanon pileymiş, Amerikan pileymiş, yatak pileymiş, dolgu pileymiş, papyon pileymiş. Yani bizim geçen Bayram Usta ile beraber yaptığımız bir çalışma vardı. Kaç tane pile yapabiliriz? 22 tane pile yaptık. Yani tek bir mantıkla, tek bir pensle ne yapabiliriz? Yok muska pile yaptık, yok çift kanon pilenin üzerine Amerikan'ı yaptık. Yani hepsini yaptık. Ondan sonrası artık sizin hayal gücünüz.
Bütün pileler oluyor. Ve şu an son pilemdeyim. Son pilemi de kırıyorum.
Yani pile atmak, sükmeye gerek kalmıyor. Süktik yok, yaptık, kırdık. Öbür türlü diyorum ki yılların tecrübesi ustalarımızda var, terzilerimizde var. Yani göz ayarıyla, el ayarıyla bazısında milim kaçma var, bazısında 1 santim var, bazısında 3 santim kaçma var. Ya şimdi bitirdik, ne dedik? 85 santime bitirelim. 85 santime kumaşımız bitti.
Gitti.
Ve o kadar eminiz ki ölçmüyoruz bile. Bir Beyza Hanım isterse ölçsün, bir baksın onu.
Ölçelim mi? Şöyle.
Heh.
Ali Bey buyurun isterseniz.
Ali Bey gelin isterseniz bir görebilirsiniz. Yani bir amatörün ne kadar kayabilir elinde.
85 santime.
Yani bir usta değil, bir amatörün 85'i yaptık. Şimdi 85'i yaptıktan sonra artık devam ettirmeyeceğiz. Onu sadece size anlatmak istiyoruz.
Açtık, diktik kalın pile. Ortasını diktik Amerikan pile.
İkili Amerikan.
İkiye katladık yanları papyon pile.
Papyon.
Altını diktik, ortasını açtık dolgu pile, kadeh pile.
Dolgu pile.
Yukarıdan geriye düşürdük muska pile. Yani pile de pile. İstediğimiz pileler hepsi artık. Üçlü Amerikan. Şimdi çoğu diyor ki üçlü olmuyormuş. Yok, üçlü de oluyor. Ortayı batırdıktan sonra zaten sağa sola katlayarak altına tek bir dikiş Amerikan pile.
Altına tek bir dikişli.
Şimdi size bu videoda iki tane müjde vereceğim. Yani eğitime gelip de katılmak isteyen arkadaşlar illa da telefonla beni soruyorlar. Çünkü bildiğiniz gibi ben Kosova'ya da gidiyorum, burada da yok. Yani burada Beyza Hanım sizinle beraber sizin yardımınızda olacak. Hesap makinesini nasıl kullanacaksınız, pensleri nasıl atacaksınız, noktaları nasıl yapacaksınız, hepsini kendisi size anlatacak. Bu haftadan birinci sürpriz dedik. Bu oluyor. Beyza Hanım'la beraber artık eğitiminizi alabilirsiniz.
Günübirlik.
Çünkü ustalık sizde. Günübirlik, yani gelip de 3 gün 5 gün nerede kalacağım değil. Düşünün ki bir çay içmeye İstanbul'a geldiniz, sabah biletinizi alın, akşam evinize gidin. Sabah bizimlesiniz, akşam ailenizle beraber evdesiniz. İkinci müjdemizde siper aparatını biliyorsunuz, 500 lira biz satıyorduk. Şimdi bugün kararını aldık.
DC eUsta alalım.
Arkadaşlardan yani sabah konuşurken İBB'ye zam gelmiş, oraya zam gelmiş. Yani herkes bugün yaşam derdinde. DC eUsta'yı alan siper aparatımız hediye olacak. Artık satmıyoruz.
Pile pens aparatımız.
Yani fiyatı nedir siper aparatının kimse sormasın çünkü artık set olarak hepsini vereceğim. Bizim amacımız, tek bir amacımız profesyonellik. Onun için diyoruz ki işinizi kolaylaştıracaksak o zaman komple hepsini kolaylaştıralım. Siper aparatı, perde kitabını biliyorsunuz, uygulama olarak ekledik. Onu da kullanabilirsiniz, ona da görebilirsiniz. Baskı halinde gelecek mi? Gelecek ama maliyetler bana bağlı değil, durmadan artıyor. İlk aldığımız fiyat 38'di 2020'de, sonra 68'e çıktı. Şimdi son aldığımız fiyat 185 bin lira bir yatırım lazım. Yapabilir miyiz? Yapamayız. Şu anda yapamayız çünkü 1000 adet. 1000 adet şu anda ulaşma en aşağı en düşük bizim hesapladığımıza göre yani 2500 lira satış olması lazım. 2500 lira tek bir kitaba yazı günah. Onun için ben diyorum ki uygulamadan kullanın, devam edin.
Online.
Daha fazla bilgi yok ben bastırmak istiyorum diyorsanız sadece özel kişiye özel baskıda yapabileceğiz.
Baskıda yapabiliriz.
Allah'a emanet olun. Yarın sürprizi bekleyin çünkü arkadaşımız günübirlik Düzce'den gelecek. Onunla bakacağız, göreceğiz ne başardık. Şimdi biz burada zaten 2019'dan beri bir oluşum. Yarın görüşmek üzere.